Merhaba sekizinci sınıf öğrencileri, ben Numan Hocam. Bugün Mayıs ayı ikinci örnek matematik sorularını çözümleriyle karşınızdayım. Birinci soruyla başlıyorum. Bir süt fabrikasında özdeş şişeler iki farklı ünitede süt dolumu yapılmaktadır. Soru çok büyük olduğu için kaydırarak çözmeye çalışacağım. Birinci dolum ünitesine giren boş bir şişe süt doldurmak için geçen süre on iki saniye. Üniteden girip e, üniteden çıkıp yeni bir boş şişenin üniteye girmesi için dört saniye. Yani bir şişeden diğer şişeye geçiş on iki artı dörtten on altı saniye. Devam ediyorum. Unutmayalım bu on altıyı. E, ikinci dolum ünitesine giren boş bir şişeye süt doldurmak için geçen süre on saniye. Üniteden çıkıp boş bir şişenin girmesi beş saniye. Yani dolayısıyla on artı beşten on beş saniye. Dikkat, saniye. Buna göre bu iki dolum ünitesinde aynı anda birer tane boş şişe girdikten sonra yüz yirmi beşinci kez iki dolum ünitesinde aynı anda birer tane boş şişe girene kadar geçen süre kaç dakika cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? bir. Biri on altı saniyede, biri on beş saniyede yapıyorsa bunların ortak katını bulurken o kekini almamız lazım. on beş ile on altı ardışık oldukları için çarpımlarıdır o kek. on altı çarpı on beş. Şimdi bunu ben şöyle yapayım. sekiz çarpı otuz diyeyim. O da bilerek böyle yapıyorum. Direkt çarpmak istemiyorum. O da şudur. dört çarpı altmış saniyedir. Ben bunu altmış saniyeye bölersem bu sürenin, şuraya yazı vereyim, dört dakikada bir olduğunu bulurum. Yani dört dakikada bir aynı anda iki şişe birlikte dolmaktadır. yüz yirmi sekizinci şişe dediği için yüz yirmi sekiz çarpı dört eşittir. Şimdi bunu çarpmayacağım. Şıklar üslü sayı olduğu için ben de bunları üslü sayı yazayım. yüz yirmi sekiz ikinin yedinci kuvveti çarpı dört ikinin karesi. Tabanlar aynıysa üzerleri toplanır. iki üzeri dokuz dakika. Şıklara bakıyorum. Bu iki üzeri yedi değil. Bu nedir? ikinin karesinin dördüncü kuvvetinden iki üstü sekizdir. Olmaz. Şöyle eleyeyim.
sekiz ikinin küpünün küpü olduğu için iki üstü dokuzdur. Demek ki doğru cevabım bu. Şunu da bakıvereyim. iki üstü beş üstü ikiden iki üstü on yapar. Dolayısıyla bu da değil. Demek ki birinci sorumuzun doğru cevabı Ceyhan. İkinci soruya bakalım. Sorular biraz uzun. O yüzden e, tek tek yapacağım. Kaan ve Doruk kuralları aşağıda verilen bir sayı oyunu oynuyorlar. Oyuna başlayan oyuncu bir rakam söylüyor. Diğer oyuncu arkadaşının söylediğinin kök iki katının en yakın olduğu doğal sayı değerini bulup söyler. Sıra e, tekrar oyuna başlayan oyuncuya geldiğinde o da arkadaşının söylediğinin yine kök iki katının en yakın olduğunu söylüyor. Yani kök iki katlarını alacağız, yakınlarını bulacağız. Oyun bu şekilde oyunculardan biri yanlış bir sayı söyleyene kadar devam eder. Kaan oyuna üç rakamı söyleyerek başlamış ve Doruk üçüncü kez sayı söylediğinde oyun bitmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Doruk'un söylediği sayılardan biri olamaz? Şimdi gençler <clears throat> nedir durum? Ee, bir Kaan'ımız var. Bir de Doruk'umuz var. Kaan üç söylemiş. Yani birinci de Kaan üç söylemiş. Bu da üç, yani kök iki katını alırsa üç kök iki. Yani üçü içeri alırsak dokuz, dokuz kere iki on sekiz. Bu sayı da yaklaşık olarak on altıya çok yakın olduğu için dört. Yani dördü söylemiş olabilir. Sonra bu ne yapacak? İkinci kez geçtiğimizde bu dört kök ikiyi söyleyecek. dört kök iki kök otuz iki olduğu için bu da altı olabilir. Devam ediyorum. Bu altı kök iki olursa altı kök iki kök yetmiş iki demektir. Bu da yaklaşık olarak sekiz demektir. Dolayısıyla üçüncü adıma geçtik. sekiz kök iki. sekiz içeriye girerse kök yüz yirmi sekiz olur. Bu dışarıya on yaklaşık olarak şöyle yapalım on bir diye geçer. Bu da on bir kök iki demiştir. Dolayısıyla e, on bir kök iki e, yaparsak o da nedir? iki yüz kırk ikidir. Dolayısıyla bu da kime yakındır? Yaklaşık olarak on altıya yakındır. Şimdi burada oyun bitmiş. Eğer dur şu sekizi de bir bankolayayım. Eğer bu on altı demiş olursa e, oyun devam eder. Doğru söylemiş olduğu için oyun devam eder. Yani on altıyı söylemiş olsaydı oyun bitmez, devam ederdi. Oyun bitmiş olması için yanlış bir şey söylemişti. O yüzden on altı söylenemez. on beş söylese yanlış olduğu için bunu da söyleyebilir. on altıyı söylerse oyun bitmez, devam ettiği için on altıyı söylemiş olamaz. Üçüncü soruya devam ediyorum.
Evet. Üçüncü soru daha önce birçok yayında gördüğümüz, hatta bugün de sosyal medyada bolca paylaşıldı. Dikdörtgen biçimindeki iki üzeri altı tane, yani altmış dört tane kağıt şekildeki gibi köşeleri çakışacak şekilde üst üste konuluyor ve ortadan ikiye katlanıyor. E ne oluyor? altmış dört bir tarafında, yani altmış dört bu tarafta, altmış dört de bu tarafta olduğu için yüz yirmi sekiz yaprak oluyor. Yaprak. E bunların arkalı önlü diye düşünürsek iki yüz elli altı sayfa yapmış oluyor. Dikkat edin. Yani önü ve arkasına e, diye düşünürseniz bir yaprak dört katına çıkmış oluyor. Yani iki, önce ikiye katlanıyor. Yani şöyle düşünün. altmış dördü ortadan ikiye katladığı için iki katına ve arkalı önlü numaralandırıldığı için iki katına çıkarıldığı için iki yüz elli altı sayfalık bir not defteri elde edilmiş oluyor. Şöyle devam edelim. Sonra son olarak not defterinin tüm sayfaları en dıştan başlayarak, yani şuradan başlayarak ikinin doğal sayı kuvvetler şeklinde numaralandırılmıştır. Buna göre not defterinin tam ortasındaki kağıdın dört sayfasının, yani en ortadaki kağıdın, yaprağın e, arkalı önlü bütün sayıların çarpımı aşağıda hangisi olabilir? Ben şöyle bir sistem yaptım. Size de baş, son. Şimdi başı iki üstü sıfır, sonra iki üstü bir, sonra iki üstü iki, sonra iki üstü üç. Devam ediyor. E, sona gelirsek bu, bakın şöyle izah edeyim. Birinci sayfada iki üstü sıfır, ikinci sayfada iki üstü bir, yani bunun bir eksiği, üçüncü sayfada iki üstü iki olduğuna göre iki yüz elli altıncı sayfada iki üstü elli, iki yüz elli beş olur. Yani bu iki yüz elli beş, bu iki yüz elli dört, bu iki, şu iki yüz elli dört, iki yüz elli üç diye devam ediyor. Şimdi burada e, bilmiyorum diğer öğretmen arkadaşlarım beni e, ayıplarlar mı da en ortadaki sayfayı ben tahmin edemiyorum. Ben bunun gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü her yaprağın önü ve arkasının çarpımlarının eşit olduğunu biliyorum. Yani birinci kısmı, yani birinci sayfayı da alsak, en ortayı da alsak hep aynı olacak. Çünkü biri artarken biri düştüğü için hep çarpımları, yani üzerlerinin toplamı aynı olacak. Ben ilk yaprağı tercih ettim. iki üstü sıfır, iki üstü bir, iki üstü elli beş, yani iki yüz elli beş ve iki üstü iki yüz elli dört. Şu onun bir değeri yok. Bunu da buna eklersek, yani iki tane iki üstü Hmm, öyle demeyeyim de şöyle diyeyim. Ee, şöyle yazayım. Şimdi kuralları uymayı tavsiye edeyim ben size. sıfır, bir, iki yüz elli beş ve iki yüz elli dört. Ne yapar? Bunu buna verirsek iki tane iki yüz elli beş olur. Yani iki üstü beş yüz on olur. Bakalım hangisi olabilir bu? Şu olabilir. Nasıl diyebilirsiniz? iki üstü ikinin iki yüz elli beşi, o da iki üstü beş yüz on yapar. Demek ki doğru cevap Bursa seçeneği. Devam edelim. Biraz ayrıntılı anlatmaya çalışıyorum. Umarım faydam dokunacak siz gençlere. E, burada tanımlar yapılmış. Fotoğraf çekerken net olarak görebildiğimiz en yakın nesne ile en uzak nesne arasındaki mesafeye net alan derinliği denir. Zaten bunu da ne yapmış? E, göstermiş. Şöyle soruyu ve şıkları alacak şekilde alalım. Volkan fotoğraf makinesini kök yüz seksen metre uzaklıktaki bir ağaca göre fotoğraf makinesinin net alan derinliğini ayarlamış. Yani şurada görülen ifadeleri yapmış. Net alan derinliği, burası önemli. Makine ile netleme yapılan ağaç arasındakinin yarısı. Yani burası nedir? Kök yüz seksen. Yani otuz altı çarpı beş demektir. E, o da nedir? altı kök beş. Yani şu uzunluk altı kök beşmiş. Net alan derinliği de bunun yarısıymış. Yani üç kök beşmiş. Ha, şunu yapmak yok gençler. Kök yüz seksen ikiye bölüp kök doksan demek yok. Böyle bir e, sistem maalesef yok. Sonra neymiş? Onu da bakalım. E, netleme yapılan ağaç ile netleme yapılan ağaç ile fotoğraf makinesinin arasındaki net bölge net alan derinliği bir bölü üçü. Yani şurası bir bölü üç. Yani ne? Bunun üçte biri kök beş. E o zaman burası ne olur? Burası bir kök beş. Burası da iki kök beş yapacaktır. Burası neydi? altı kök beşti. O zaman buraya da beş kök beş mi kaldı? Tamam. Çok güzel. Buna göre net olan bölgede yer alan bir nesne, yani kırmızı bölgede yer alan bir nesne metre cinsinden metre cinsinden alabileceği en küçük ve en büyük değer. Yani e, net bölgenin beş kök beş ile tamamı nedir? <clears throat> üç eklersek sekiz kök beş arasında yer alması lazım. <clears throat> Bu nedir? Yani beş kök beş içeriye atarsak yüz yirmi beş ile altmış dört çarpı beş çarpı vereyim üç yüz yirmi. Şimdi bu on birden büyük olduğu için on birden büyük olacak. Burası da üç yüz yirmi on sekizden küçük olacak. E on birden büyükse ne olur? on iki ile on sekizden küçükse on yedi arasındadır. Yani on iki ile on yedi arasındadır. Bu nerede var? Ceyhan seçeneğinde var. Bu hangi soruydu bu arada? Neyse, önemli değil. Ha, beşinci soruya geldik. Soruları lütfen dikkat okuyun. Ben de e, normalde eskiden <laughs> okumuyordum ama okumayı, yani soru çözerken okumayı tavsiye etmiyordum ama yani okumuyordum. Şimdi okumanızı tavsiye ediyorum. Aşağıda internet üzerinden alışveriş yapılan bir sitede satılan üç farklı kalem markasının satış fiyatları verilmiştir. Çok güzel. Duru bu kalemlerden on tane almış. Yani hangisinden ne aldığı belli değil ama toplam on. Tamam. Duru satın aldığı kalemler arasında rastgele seçim yapıldığında A markası B'de arkasından daha fazla, A B'den fazla, C'den de az. Ha, ne de anlıyoruz bu? Bundan orta adet almış, orta miktar almış. Bundan az almış, bundan da çok almış. Duru satın aldığı kalemler için ödediği toplam para en az kaç lira olabilir? En az kaç lira diyorsa ucuz kalemden çok, pahalı kalemlerden az almaya çalışacağız. Şimdi bakalım. Ee, onu parçalayacağız. Nasıl parçalayalım? Şöyle ki bu çok olacak. Bu orta. Orta sayı vereceğiz. Bununla az vereceğiz. Ben şöyle bir parçalama yaptım. Bundan üç tane alsak. Bundan iki tane alsak. Bundan da beş tane alsak. Hem onu tamamlamış oluruz. Hem de dediği gibi yapmış oluruz. Ha, bunu dörde düşürsem bu üç olur. E, bu bir olur. Ama bunu verebildiğim kadar çok vereceğim. Yani buna üç versem, buna dört versem buna daha az vermiş olacağım. Yani bunu deneme yanılmayla bulacaksınız. Ne yapar? otuz altı, yirmi ve yetmiş beş. E toplarsak yetmiş beş, otuz altı ve yirmi dersek beş, altı daha on bir, elde bir, on bir, on üç, yüz otuz bir lira en az verebileceği rakamdır diye buluruz. Altıncı soruyla devam edelim. Şöyle. Önce tanımlar verilmiş. Tanımları geçiyorum. Birden başka böleni olmayan ve birden büyük doğal sayılar asal sayılar denir. İki pozitif tam sayı birden başka ortak böleni yok ise aralarında asal denir. dokuz karelerin bazıları sarı, bazıları mor işaretlenmiş. Ve kuralı açıklıyorum şimdi. Bu tabloda sarı renkli karelerin içine birer doğal sayı yazılıyor. Yani şuralara birer doğal sayı yazılıyor. Ve buradaki ve buradaki yani ortak kenarı olan morlarla aralarında asal olacak. Aralarında asal olacak demek ortak asalı olmayacak demek. Şimdi bakalım. Buna göre sarı şey mor yerler yazılabilecek sayıların toplamı en az kaçtır?
Ee, yazılması gereken doğal sayı toplamı kaçtır? En küçük doğal sayı yazacağız ya, onun için en az olur. Biraz özet geçtim, kusura bakmayın. yirmi yedi üçün küpüdür. yirmi sekiz ikinin karesi çarpı yedidir. E, otuz altı ikinin karesi çarpı üçün karesidir. Yani asallarını buluyorum. iki, üç, beş asalı vardır. Bunda da iki ve on bir asalı vardır. Şimdi şuraya gelmesi gereken sayıyı bir bulalım. Ne, hangi asallarımız var bizim? iki var, üç var. Azları seçiyorum. beş var, yedi var, on bir var, on üç var diye gidiyor. Şimdi burada iki olduğu için ikiyi kullanamam. Burada üç olduğu için üçü kullanamam. Ee, beşi kullanabilirim. yediyi kullanamam. Değil mi? on biri kullanabilirim. En az için o zaman ne olur? beş çarpı on birden buraya elli beş yazabilirim. Şuraya elli beş yazayım. Sığ, sığacak mı? Sığsın bir zahmet. Buraya geldim. Bunun civarında iki var. üç, beş, yedi, on bir, on üç diye gidiyor. iki var. Gitti. üç aşağısında var. Gitti. beş var. Gitti. yedi var. Gitti. E bu ikisi kaldı. on bir ile on üç çarparsam yüz kırk üç yapar. Buraya da yüz kırk üç geldi. Devam. Buraya şunu şuraya yazıvereyim artık. E, iki var. Şöyle hepsini yazalım da. Atlamak istemiyorum. O yüzden uzun uzun yazıyorum. ikiyi yazamam. üç var mı? Var. beş var mı? Var. yedi burada yok. yediyi kullanabilirim. on bir var. on biri kullanamam. on üç. Ha, yedi ile on üç çarparsam yedi çarpı on üç doksan bir. doksan bir e, gizli asal. Yani asala benziyor ama asal değil. Buraya geldiğimizde onu şuraya yazıvereyim. Tek tek yazacağız mecburen. Şimdi üç yukarısında var. iki sağında var. beş var mı sağında solunda? Yok, beşi kullanabilirim. yedi var mı? yediyi de kullanabilirim. Evet, yedi de yok. on bir on üçe gerek yok. E o zaman burasında beş kere yediden otuz beş. E toplayalım. Yukarıda elli beş vardı. otuz beş vardı. yüz kırk üç vardı. Bir de doksan bir vardı. Toplayalım bakalım. beş, on, on üç, on dört. on dördün dördü elde var bir. E, dokuz, on, on dört, on yedi, yirmi iki. Elde var iki. bir, iki de elde üç. üç yüz yirmi dört çıkacaktır bu sorunun cevabı. Niye, hangi soru bu? altı. Karıştırıyorum bazen hangi soru. Çünkü sorular çok uzun. Biraz da e, anlayın diye iyi anlatmaya çalışıyorum.
Evet. Neymiş? Şöyle kapalı bir şeklimiz var. Kapalı şeklimizi tanımak gerekirse. Kapalı şekli şuradan tanıyalım. Yani şu kısmı bir burası, bir burası, iki x burası olduğu için şuranın tamamı iki x artı iki. Tamam, çok güzel. Yüksekliği de üç x. Unutmayın, bunları aşağıda kullanacağız. dört tane kabini yan yana getirmiş, duvara yerleştirmiş. Şimdi diyor ki bizde karşı duvarın, yani şu bölgenin tamamının alanını soruyor. Görünen görünmeyen yerlerin alanını. Bunun alanını bulmak için uzun kenar ve kısa kenar yapacağız. Şuralar iki x artı iki idi. Değil mi? Yani şuradan şu ortaya kadar. E bundan kaç tane var? dört tane var. dört çarpı iki x artı iki. Tamam. E burası on iki. E buradan burasının da üç x olduğunu biliyorsam çarpı üç x artı on iki. Ben şöyle bir taktik yaptım. Bilmiyorum doğru yaptım mı? Buraya iki parantezini alırsam dört çarpı iki çarpı x artı bir. Burada üç parantezini alırsam x artı dört kalır. İçin sayılar dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört çarpı x artı bir çarpı x artı dört. yirmi dört çarpı, çünkü şıklar hep parantezde olduğu için ben de onu uydurdum kendimi. E bunun karesini alırsam x kare, e, dört buradan gelecek, bir buradan gelecek, beş x yapar ortaya. E bununla bir ile dördün çarpımı da dört. Dolayısıyla ne şu mu? Evet, bu Adana cevabını bulmuş oluruz. Bunu niye? Şunu biraz hızlı çarptınız hocam diyebilirsiniz. Buna alışmanız lazım. Niye alışmanız lazım gençler? Çünkü liseye gittiğinizde bu tür çarpanları daha fazla kullanacaksınız. Hatta çarpanlara ayırma olarak da kullanacaksınız. Son dönemi e, tam geçirmediğimiz için bunların tekrarını yapma şansımız okullarda olmadı. Bu şekilde uzaktan YouTube'dan artık destek olmaya çalışıyoruz. Evet, sekizinci soruyla devam edelim. Elektronik cihazların bataryalarının depoladığı elektrik enerjisi miktarına miliamper birimi denir. Bunu fenciler daha iyi bilir ama biz de bilmek zorundayız. Aşağıda Güney'in tabletinin bataryası tam dolu iken yapmaya başlayıp bataryası tamamen boşalana kadar yaptığı işler ve bu işlerin sırasında tabletin bir dakikada tükettiği elektrik enerjisi miktarı verilmiştir. Çok güzel. Buna göre bu tabletin bataryası tam dolu iken depoladığı elektrik enerjisi miktarı mikroamper cinsinden aşan hangisine eşittir? Şimdi öncelikle onda başlayıp on iki sekizde bitirmişse burası iki saat sekiz dakikadır. iki saat yüz yirmi dakika olduğuna göre yüz yirmi sekiz dakikadır. on iki sekizde başlayıp iki on altıda yani on dört on altıda bitirdiyse burası da aynı yüz yirmi sekiz dakikadır.
Burası nedir? on dört on altıda başlayıp on dört kırk sekizde bitirdiyse burası da otuz iki dakikadır. Şimdi şıklar ve buradakilere bakarsam herkes ikinin kuvveti. O zaman ben de ikinin kuvveti şeklinde yazayım. yüz yirmi sekiz ikinin yedinci kuvveti çarp. Bu da ikinin yedinci kuvveti çarp. Bu ikinin beşinci kuvveti çarp. Dolayısıyla burası iki üstü on. Burası iki üstü dokuz. Burası da iki üstü dokuz. Yani iki üstü on artı iki üstü dokuz artı iki üstü dokuzun toplanması lazım. Toplam ne? iki tane iki üzeri dokuz, iki çarpı iki üzeri dokuz olduğu için iki üzeri on yapar. iki tane iki üzeri onda iki tane iki üzeri on olduğu için topla iki üzeri on bir yapar. Demek ki doğru cevap Bursa seçeneği. dokuz. <clears throat> Bir matematik öğretmenin geliştirdiği yazılım giriş sayfası verilmiştir. Bunu karşılaşıyoruz. Ben robot değilim şeklinde kök elliyi doğal sayı yapan ifadeler. Bu yazılımda giriş yapabilmek için ekranda görünen soruya doğru cevaplamak gerekmektedir. Bu yazılıma giriş yapmak isteyen Kuzey karekök ifadelerinden rastgele birini seçmiştir. İşaret, e, seçip işaretlemiş. Buna göre Kuzey'in vermiş olduğu bu cevabın yazılıma giriş yapabilmiş olma olasılığı. Hmm. Şimdi elli ne demektir? yirmi beş çarpı ikiden yirmi beş çarpı ikiden beş kök iki. E bu kök ikili ise şıklarda kök ikili olanlar benim işime yarar. on iki dört çarpı üçten iki kök üç. iki yüz kırk iki yüz yirmi bir çarpı ikiden on bir kök iki. Bu olur. Bu işime gelir. iki yüz on altı otuz altı çarpı altıdan altı kök altı. iki yüz elli yirmi beş çarpı ondan beş kök on. doksan sekiz kırk dokuz çarpı ikiden yedi kök iki. Bu da işime gelir. yüz seksen otuz altı çarpı beşten altı kök beş. yüz altmış iki seksen bir çarpı ikiden dokuz kök iki. Bu da işime gelir. yüz doksan iki sekiz yani altmış dört çarpı üçten sekiz kök üç işime gelmez. Yani toplam sekiz tane sayı var. Bunlardan üç tanesi benim istediğim. Yani sekizde üç benim istediğim cevap. Olma olasılığı sekiz taneden üçü. Herhangi üçü olabilir. Yani seçilen üçü olabilir. onuncu ve son soru. Ozan telefondaki tüm fotoğrafları telefonun hafızasında toplam üç yüz megabayt alan kaplamaktadır. Alan kaplamaktadır. Ozan telefondaki hafızanın yer kapladığı için telefondaki tüm fotoğrafları internet ortamına yükleyip telefon hafızasından silmeye karar vermiştir. Ozan dört gün boyunca bu fotoğrafları internet ortamına yüklemeye devam etmiş. Her gün sonunda internet ortamına yüklediği fotoğrafları telefonun hafızasından silmiştir.
Aşağıdaki grafik bu süre boyunca Ozan'ın telefonunda kalan fotoğrafların, bunun altını çizmek istiyorum. Her yerini çizmeye gerek yok. Kalanlar burada gösteriliyor. Telefonun kapladığı alanları günlük değişim verilmiştir. Devam edelim. Şöyle görünsün aşağısı. Tamam, yeterli. İnternete yüklediği fotoğrafın toplam boyutuna günlere göre dağılımını gösteren daire grafiği. Şimdi bakalım birinci gün. Şimdi unutmayalım üç yüz megabayt vardı. Birinci gün yüklemeyi yaptı ve sildi. Ne kalmış? iki yüz kalmış. Demek ki birinci gün yüz megabayt yükleme yapmış. İkinci gün. Devam. İkinci gün ne kalmış? iki yüzdü. yüz yirmiye düşmüş. Yani bu aradaki düşüş seksen. İkinci gün seksen megabayt yüklemiş. Üçüncü gün ne kalmıştı? yüz yirmi kalmıştı. altmışa düşmüş. altmış megabayt yüklemiş. Ve dördüncü gün tekrar altmış megabayt yüklemiş ve yükleme işi bitmiş. Şimdi gençler toplam üç yüz megabaytı biz ne yapacağız? üç yüz altmış dereceye düşüreceğiz. Önce birer sıfırını sildim. Sonra her birini üçe bölersem fazla bölmeye gerek yok. Demek ki on megabaytlık yer ne kadarlık açı kaplıyor? on iki derecelik açı kaplıyor. Yani her on megabayt on iki derece kaplıyor. Fazla küçültmeye gerek yok. Yani beşe altı demeye gerek yok. Niye? Çünkü burada on megabayt on iki ise bunu ona bölüp on iki ile çarparsam ben ne kadarlık açı yaptığını bulurum. ona bölmek demek bir sıfır götür. on çarpı on ikiden yüz yirmi derece. Yani birinci gün yüz yirmi derece. İkinci gün sıfırını sil. sekiz çarpı on ikiden doksan altı. Sıfırını sil. altı çarpı on ikiden yetmiş iki. E, bu da altı çarpı on ikiden yetmiş iki. Yani birinci gün yüz yirmi, tamam. İkinci gün doksan altı, üçüncü gün yetmiş iki, dördüncü gün yetmiş iki. Demek ki doğru cevap Adana. Burada düşe düşe gelmeniz gerektiğini unutmayın. Evet, bu onuncu soruydu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, onuncu soruymuş. Burada sorular bitti. on soru yayınladı Milli Eğitim Bakanlığı. Biz de onları şimdi okullar olmadığı için okullarda çözemiyoruz. O yüzden böyle uzaktan yardım mahiyetinde çözüyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Bizi izlemeye, bizden e, sıkıntılar olduğunda yardım almaya devam edin. Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.